Keşke, keşke şu anları bir izleyebilseydiniz.
Ay.
Yemin ediyorum Yaprak Dökümü'ndeki Cevriye ile Nuniş gibiyiz. Fatih bir şey anlatıyor ve Müge, Müge ile biz de onu anlamaya çalışıyoruz. Diyor ki kızlar camdaki kızın dün bir sahnesinden çok etkilenmiş.
Çok.
Onu anlatıyor bize. Biz de izlemediğimiz için ben bir ilk sezon baktım.
Ben bakalım.
Sonra bıraktım. Şimdi diyor ki evet kitapla
Kitabı biraz geçmiş diye efendiler.
Ya kitabını
alakası yok. Kitabı okuduk.
Ama kitaptaki gibi olmuyor.
okumuştuk.
Yani senaryo biraz... Çünkü eğer kitap olsaydı birinci sezonda bitmiş olması
Diyor ki
Tamam
lazımdı.
kızlar diyor ama diyalog çok iyiydi.
da
Görmeniz gerekiyor. Diyor ki kızlar Alya var ya diyor oradaki karakteri canlandırıyor. Karakterin adını söylüyor.
Laz kızını oynuyor bizim Alya.
Biz böyle uzaylı gibi bakıyoruz.
diyor ki Hayri'yi öldürdü ya diyor. Hayri şoför olan Hayri. <laughs>
Onu biliyoruz, kitaptan da biliyoruz zaten. Şoför olan Hayri'yi öldürdü bir anlaşamadık ama neyse artık.
Şoförü. Ama ölmeyi hak ediyor kitapta tabii ki.
Peki Aşk-ı Memnu on üç yıl sonra yeniden çekiliyor.
Evet.
Yeni Bihter'imiz Farah Zeynep Abdullah oldu.
Evet.
Yeni e, Behlül'ümüz de Boran Kuzum oldu. Beren Saat yeniden çekilen Aşk-ı Memnu hakkında konuşmuş. Ne diyor? Bu projeden Farah'ı biliyorum bir tek. Bizimkinden çok farklı olacak bence. Onlarınki daha bir dönem gibi olacak ve çok iyi olacağına eminim.
Evet.
İlk günden beri destekliyorum onları. Başka bir kadından bambaşka bir yorum izleyeceksiniz. Aynısını beklememek lazım diyor Beren Saat.
Ne güzel yaklaşmış.
Bu, bu kıyafetli haliyle siz bir değil mi davette açılışta karşılaştınız.
Beraberdik burada.
Yakından nasıl?
Çok tatlı, çok şık ve zayıf. Ee, yeni projeleri var tabii, söyledi.
Çıtı pıtı birisi. Hı.
Projelerim var diye sürprizleri de varmış galiba. Ee, dizi dedim ki Beren seni bir görmek istiyoruz dedim yani.
Evet.
<laughs> Görelim artık dedik.
Hı.
Ee, İnşallah dedi, bakıyorum, okuyorum, çok senaryo okuyorum dedi.
Tabii.
Ama çok iyiydi ve çok iyi gördüm maşallah.
Anlatsana yakından nasıldı?
Neşeli formunda.
Çok güzel. Ben oldum olası Beren, Beren'i çok beğenirim. Onun gözleri böyle şey bakar ya böyle çok
Evet,
Hı.
böyle bakar.
ışıklı ışıklı değil mi?
Işıklı bakıyor.
Işıklı ışıklı aynen öyle ve çok da güzel gülüyor. Çok da güzel. Zaten Kenan zaten ay benim çok geçen güldürdü beni.
Ee, bir, bir şey söyleyeceğim. Beren Saat son iki yıldır, hatta üç yıldır, üç yıl diyebilirim. E, verdiği röportajlarda gazeteci arkadaşlarımıza da böyle çok tatlı davranıyor. Çok böyle gülüyor, neşeli bir bir
Bir şey sır vereyim mi size?
Evet.
şey var yani.
Neden? Çünkü evlilikteki krizi atlattı.
Sır vereyim mi?
Atlatmanın ötesinde bir şey de var.
Bir şey söyleyeceğim. Evet.
Söyle söyle.
Ee, şimdi sevgili Kenan Doğulu, e, çok severim, çok dostumdur.
Hı.
Geçen gün bana bir şey yaptı.
Evet.
Gece çok güldürdü beni.
Hı.
Ee, güzel bir mesaj attı. Yani çok güzel yürekli bir adam çünkü.
Ne attı?
Bir tane böyle bir basketbol sahası fakat kristal taşlarla e, donatılmış.
Senlik mi diyor?
Evet, dedi ki aynı senin yaptığın sporu buldum diye bana <laughs> mesaj atmış. Yani çok tatlısın, seni çok seviyorum Kenan.
Ha, ne güzel öyle mesajlaşmanız.
O kadar ve ben de o gün bir şey fizyoterapiden mesaj, masaj görmüşüm.
Ee,
Böyle şöyle düşmüştüm biliyor musunuz? <laughs> Onu canlandım, gülmeye başladım.
Ha?
Ee, Biz böyle bir gün bir seyahatten dönüyoruz, tesadüfen karşılaştık.
Ay çok güzel şarkı.
Ee, Kenan'la Beren birbirlerine tekrar aşık oldular.
Ha, ama ne kadar önemli bir şey.
Çok güzel, çok aşık oldular Kenan Kenan ve çok mutlular, çok güzeller. Sonra bir gecede beraber olduk. Yani çünkü ikisi de çok güzel yürekli insanlar, çok kalpli.
Nereden hissettin birbirlerine yeniden aşık olduklarını?
Ee, söyledi Kenan. Evet, yani çok ben karımı çok seviyorum dedi. Beren de çünkü öyle bakıyor, kocasına sarılıyor. Çok güzel bir sevgi dolu. Yani Allah bozmasın, maşallah diyeyim bu arada. Öyle bir mutluluk var yani, gördüm.
Arada bir anlaşmazlık vardı. Aştıktan sonra da aşık oldular.
Onu bilmiyorum ama yok hiç bilmiyorum. Yani dengeler tabii zamanla kuruluyor çünkü bizim sanat camiası geçen geldiğimde de söyledim.
Hı.
Evet.
Yani çok zordur. Ama o şeyden bakın, dedikodulardan biraz şeyden uzak kalıyorlar. Yani kendilerine eğleniyorlar Kenan'la Beren. Çok mutlular. Demek ki ben ne tabii evli evlendim hiç.
Bir öğüt verdin mi onlara? Ama Fatih, Fatih Ürek, <laughs> Fatih Ürek deyince ünlüler dünyasının kara kutusu.
Gelin ilacı olsun.
Sadece dilerim.
Her şeyi bilir, her şeyi fark eder, her şeyi sezer.
Biliyorum, sadece dilerim. Ha, ay, seziyorum da dilerim. Yani güzel mutluluklar dilerim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ahım da kötü tutar Koç burcu.
Aa, işte girdi Koç burcu devreye.
Aa, doğru.
<laughs>
Döner, dolaşır, bulur.
Ya inanılmaz bir şey biliyorsun. Bütün bütün burçlarda yani Koç'un astrolojideki veya yıldızlardaki bütün hepsini okuyorum ve hepsi çıkıyor.
Peki bir seyircimiz ne yazdı? Ay Fatih, seni şu an kime benzettim biliyor musun?
Kime?
Kenan Doğulu'yla aynısınız.
Benziyor.
Yüz, saç şekliniz, fitliğiniz bile aynı.
Yok canım.
E, Ken gibisiniz. Barbie ve Ken'in Ken'i gibi.
<laughs> Yok.
Doğru.
Bir kere ben Kenan'la ben Kenan'dan büyüğüm bir kere.
Ya saç renkleri bile aynı ton.
Ama yani zannetmiyorum Kenan'a hiç benzemiyorum ya.
İşte seyircimiz benzetti.
Kenan çok farklı bir şey aurası var.
Seyircimiz öyle yazmış.
Farklı. Benim daha farklı.
Saçları, saç renkleri bile aynı ton diye yazmış.
Kendimi gençleştirmeye çalışıyorum. Sus. Daha genç olayım diye. Ama kimse de gelmiyor.
Gayet iyi duruyorsun. Hah. <laughs>
Bakıyorum böyle çok az böyle böyle bir anımsatıyor değil mi böyle bakınca Kenan'a?
Ay ne güzelmiş ya.
Saçları,
<laughs>
Çok az.
saç tonunuz aynı, evet doğru. Çünkü Kenan saç rengini biraz açtırdı.
Evet açtı biliyorum.
Hmm.
Doğum gününde yaptı. Çok da güzel oldu.
Evet.
E kimse gelmiyor falan dedin de gözlerin ışıl ışıl parlıyor. Bunun sebebini soralım. Bir tura devam, evet tura devam edelim.
Benim mi?
Tabii.
Arada, arada bu ünlüler çok daha güzel dökülüyorlar.
Aa.
Peki.
Yakalıyoruz ve size aktarıyoruz.
Devam edelim efendim.
<laughs> Devam.
Yok ayol ya.
Bayan Kahkaha Saba Tümer'i altı ay önce kahkahalar atarken bırakmıştık.
Evet. Evet. Evet.
Kameraları özlemiş Saba Tümer.
Allah şaşırtmasın diyeyim.
Uzun süredir kameralardan uzak bir şekilde hayatına devam eden oyuncu Berrak Tüzünataç, marka yüzü olduğu firmanın etkinliğine katıldı. İmajı baştan aşağı on puan hak ediyordu.
Kısa bir süre önce iş için Bodrum'daydı. Hazır gitmişken bikinilerini giyip denize de girdi.
Yandık biraz, evet. Güneş, güneşlendik orada biraz. Güneş altında kaldık.
Berrak Tüzünataç bazı reklam afişlerindeki fotoğraflarının açık bulunduğu gerekçesiyle boyandığı konusuna da değindi. Biraz saygı dedi.
Herkesin birbirine saygı duyması gerekiyor ama en çok da bu sohbet kadınlar üstünden yapıldığı için ve de maalesef erkekler tarafından yapıldığı için burada bir dert var. Yani biz kadınlar olarak oturup erkeklerin ne giyeceğiyle ilgili pek konuşmuyoruz farkındaysanız. Ben e, dekolte veya e, tam tersi dekolte vermeyi e, reddeden her kadını canı ne istiyorsa, kendini nasıl ifade edebiliyorsa, nasıl konforlu ve iyi hissediyorsa öyle giyinmesinin kimseyi ilgilendirmediğini düşünüyorum. Artık bu düzlemde buluşabileceğimize inanıyorum.
Berrak Tüzünataç yıllar önce Şahan Gökbakar'la aynı balkonda fotoğraflarını çeken basın kuruluşlarını dava etmiş, konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınmıştı.
Mahkeme sürecini bir sorsaydık, Şahan Bey'le devam eden bir mahkeme süreci vardı fotoğrafların silinmesi için Türkiye.
Bu yanlış bir bilgi. Benim bir şahısla değil e, mahkeme sürecim. Devam da etmiyor, sonuçlandı. Benim basın bunu haber yapan kurumlarla ilgiliydi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de beni haklı buldu ama benim bir şahsa karşı değildi. Yani ne olur okuyun ya. Röportajlarını yaptık, haberleri çıktı. Bir şahsa ait değil.
Tüzünataç, Şahan Gökbakar'la çekilen fotoğraflarının kaldırılması için değil, özel hayatının deşifre edildiği için o yıllarda mahkemeye koştuğunu söyledi.
Fotoğraf kaldırma veya haber eksiltme üstüne e, açılmış bir dava değil bu. Bu kişilik haklarıyla, bireysel haklarla, özel hayatla ilgili haklarla ilgili bir davaydı. Ve bir şahsa değil, medya e, kurumlarıyla ilgili bir davaydı. Dolayısıyla haber kaldırmayla ilgili bir davamız yok. Veya e, fotoğraf kaldırmayla ilgili de bir davamız yok. Bu e, özel hayatla ilgili sınırların belirlenmesiyle ilgili bir dava mücadele süreciydi. Ben de on üç sene sürsün istemedim. Hukuk sistemi. Ben de ertesi gün çözülsün isterdim.